Ben bu ağaçları uzun zamandır görüyordum. Hatta kiraz çiçeği olanını çok beğenmiştim ama Türkiye'de satışını bulamamıştım. Bu modelini gördükten sonra da yurt dışından sipariş verdim. Paketin içinden iki parça şeklinde ağacın kendisi, alta sabitleyeceğimiz parçası ve süsler çıkıyor. Gördüğünüz gibi ağacımı kurdum ve üzerine suyunu döktüm. Paketin üzerinde ağacın on iki saat içinde hazır olacağını söylüyordu. Ben de ara ara kontrol etmek istedim. Buradaki halini iki saat sonra çektim. Aslında baya baya çıkmaya başlamıştı. Bu da altı saat sonraki hali. Artık burada neredeyse tamamlanmak üzere. Bu da on iki saat sonraki hali. Ben aslında birkaç gün daha beklettim. Çünkü çok yumuşaktı ve sürekli dökülüyordu. Gördüğünüz gibi. Masanın kıpırdamasıyla, klimanın esintisiyle falan sürekli dökülüyor. Bu yüzden üzerine süslemeleri ekleyemedim. Bence daha önce eklemek gerekiyordu. Sadece sim döktüm. Görüntüsü güzel ama saklayabileceğimiz bir ürün değil maalesef. Sürekli dökülüyor. Bu yüzden ben çok beğenmedim. Çok kullanabileceğimiz bir şey değil çünkü. Siz ne diyorsunuz?